altı Mart bin dokuz yüz kırk dokuz Yeni Sabah Gazetesi Kadircan Kaflı'nın köşe yazısı. Kafkas İslam Ordusu ve General Nuri Killigil. Meşhur Şeyh Şamil'in yirmi beş sene süren kahramanca harplerinden sonra bin sekiz yüz elli dokuzda esir düşmesi üzerine Ruslar Dağıstan'a girmişler, bin sekiz yüz altmış dörtte Çerkezlerin büyük cesaretle devam eden mukavemetleri kırılınca bu istila bütün Kuzey Kafkasya'ya yayılmıştı. Türklerin Çanakkale'deki parlak zaferleri yüzünden bin dokuz yüz on yedide Rus Çarlığı yıkıldı. on bir Mayıs bin dokuz yüz on sekizde Şimali Kafkasya Devleti kuruldu. Bu yeni Türk ve İslam Devleti'ni Türkiye derhal tasdik etti. Aynı zamanda yardım için Kafkas İslam Ordusu kurulmaya başlandı. Bu ordunun komutası Enver Paşa'nın kardeşi Nuri Paşa'ya verildi. İşte bu Nuri Paşa, iki gün önce bir infilak neticesinde mahvolan ve İstanbul'da Sütlüce'de bulunan mühimmat fabrikasının sahibiydi. General Nuri Killigil diye anılıyordu. Uzun zamandan beri emekliliğe ayrılmıştı. Nuri Paşa, Şimali Kafkasya'nın milli ordusunu teşkilatlandırmak için bazı subayları önceden oraya gönderdi. Anzeli'den gelen İngiliz generali Dunsterville, bin dokuz yüz on sekiz Ağustos'unda Bakü'yü işgal etmişti. Emrinde gayet iyi silahlandırılmış sekiz yüz Rus, bin beş yüz İngiliz ve sekiz bin Ermeni askeri vardı. on beş Eylül'de beşinci Kafkasya Tümeni, çetin bir savaştan sonra Azerbaycan'ın merkezi olan Bakü'ye girdi. dört İngiliz taburu Anzeli'ye, diğer kuvvetler Derbent ve Petrovski'ye çekildiler. Bu sırada Kafkas İslam Ordusu'ndan dördüncü Piyade Tümeni ile iki alay ve Kafkasyalılardan bir süvari kuracak olan teşkilat taburu Dağıstan'a da girmiş bulunuyordu. Artık bütün Dağıstanlılar ayaklanmışlardı. Nuri Paşa'nın erkek olanlar cepheye kelimelerinden ibaret emri üzerine hepsi coşuyor, Bolşevikleri bir hamlede Timurhan Şura'ya atıyorlardı. on beşinci Kafkas Fırkası iki bin iki yüz muharipten ibaret olduğu halde üstün düşman kuvvetlerini süpürdü. altı Ekim bin dokuz yüz on sekizde Derbent'e girdi. Şimali Kafkas Komutanı Yusuf İzzet Paşa, Şimali Kafkasya Cumhurbaşkanı Abdülmecit Çermayı ve İslam Ordusu Komutanı Nuri Paşa şehre geldiler. Belediye dairesi üzerinde Şimali Kafkasya ve Türkiye'nin milli bayrakları dalgalandı. Şimali Kafkasya Milli Kuvvetleri ile birleşen Türk taburları, asıl adı Ancıkale olan Petrovski'ye ve Timurhan Şura'ya girmekte gecikmedi. Fakat bu sırada Almanya ve Avusturya yenilmiş, Bulgarlar bozguna uğramış, Türkiye mütarekeyi imzalamıştı.
Hükümetin emri üzerine Türk kuvvetleri yurda döndü. Daha sonra kendiliğinden bir defa daha Şimali Kafkasya'ya gidip Bolşeviklerle çarpıştı. Fakat netice alamadı. Nuri Paşa o savaşlarda bazen bir takım komutanı gibi çarpışmış, fedakarlık ve cesaretin numunesi olmuştu. Mütevazı, çalışkan, hamiyetli ve pek muhterem bir adamdı. Rusya'dan Türkiye'ye sığınmış olan Türkleri himaye ederdi. Büyük kardeşi Enver Paşa'nın mukaddes gayesine sadık bir kahramandı. Nitekim son infilak esnasında işçileri kurtarmak uğruna can verdi. Allah ona ve kaza kurbanı olan fedakar işçilerine rahmet etsin. Kadircan Kaflı, altı Mart bin dokuz yüz kırk dokuz.